Merhaba arkadaşlar, bugün size manyetik etki ve yer çekimini anlatacağım. Önce yer çekiminden başlayalım. Şimdi yer çekimi bizi hayatta tutan bir parçadır. Yer çekimi olmazsa biz yaşayamayız. Ve tabii bazen bir şeyleri düşürdüğümüzde düşer ya. O neden bazen hızlı düşüyor? Hızlı düşünce ağır olur. Mesela bu biraz ağır. O yüzden de hızlı düşüyor. Ama bu hafif olduğu için atınca bile hafif düşüyor. Şimdi manyetik etkiye geçelim. Mesela ben bunu atarken sadece atmıyorum. Buradaki manyetik etki bunu çekiyor. Bu da çekerken geliyor ve yapışmaya neden oluyor.
Oo, çok güzel.
Ve yapışınca da böyle şekiller yapabiliyoruz. Bu oyuncağın mantığı bu.
Bu.
Bakın böyle.
Bir kez daha.
Böyle. Görüşürüz arkadaşlar.
Çok teşekkürler Kuzeyciğim, Teoman'cığım. Hoşça kal yap Teo.